Kanal Çare'ye hoş geldiniz. Avrupa'dan ve Almanya'dan haberlerle karşınızdayız. Ben Ekrem Çelikiz. Değerli izleyiciler, bu videoda, bilgilendirici videoda Almanya'dan nasıl emekli olabilirsiniz konu hakkında sizleri bilgilendirmeye çalışacağız. Birçok kişi Almanya'dan emekli olmayı planlıyor. İşte emeklilik yaşı nedir? Hangi durumlarda emekli olunabilir? Konu hakkında e, T-Mobile e, online sitesinden ve Almanya'daki diğer birçok web sayfasından faydalanarak bir video oluşturmayı düşündük ve bu videoyu hazırladık. Şimdi Almanya'da çalışarak yaş üzerinden emekli olmak isteyen pek çok kişi bu konuda araştırmalar yapmaya devam ediyor. Farklı yollar üzerinden Almanya'dan emekli olabilme imkanı bulunmakta. Bu imkanlar neler? Bunları aktaracağız sizlere. Peki Almanya'da emekli nasıl olunur? Almanya'da emeklilik şartları tam olarak nedir? Türk vatandaşlarının merak ettiği konuları özellikle araştırarak derledik. Şu şekilde aktarabiliriz. Belirli şart ve koşullarla beraber pek çok Türk vatandaşı Almanya'da görev yaparak emekli olmayı hak edebiliyor. Belli yaş kriteri ve prim dönemi üzerinden euro bazında emekli olma şansı elde edilebiliyor. Yani maaşlar euro olarak ödenebiliyor. Özellikle Almanya'da ikamet eden ya da Almanya'ya yeni gelen pek çok Türk vatandaşları bu konuda bilgi almaya çalışıyor. Kaynakların çoğu da Almanca olduğu için ve Almanca bilmeyenler bazen zorluk çekebiliyorlar ve kanunlar da sürekli olarak değiştiriliyor. Almanya'da nasıl emekli olunur? Genel kural değerli izleyiciler şu şekilde. Almanya'da emekli olarak yaşlılık, yaşlılık aylığı bağlanması konusunda altmış beş ile altmış yedi yaş arasını doldurmak gerekiyor genel kriter olarak. Aynı zamanda da bir beş yıllık yani altmış aylık bir süre için çalışmış olması zorunluluğu var. Emekliliğe hak kazanabilmek için. altmış beş ile altmış yedi yaş arasındaki yaş da şeye göre değişiyor. İşe ne zaman başladığınızla ilgili. Özellikle Almanya'da ikamet eden ve sigortalılık süresi yeterli olmayan kişiler Türkiye'deki sigorta süresiyle birleştirme imkanı elde edebilmekte. Çünkü Almanya ile Türkiye arasında hem sosyal güvenlik anlaşması hem de çifte vergilendirmeyi önleşme, önleme anlaşması var. Bu manada siz de eğer Türkiye'de çalıştıysanız bu Türkiye'deki sigortalılık sürelerinizi de Almanya'daki sigortalılık sürelerinizi de birleştirebiliyorsunuz. Aynı şekilde Almanya'da çalıştıysanız, Türkiye'den emekli olmak istiyorsanız da Almanya'daki çalışma sürelerinizi Türkiye'deki Sosyal Sigortalar Kurumu'na başvurarak birleş, birleştirme yapabiliyorsunuz. Böylelikle sigortalık süresini doldurmak suretiyle kısmi bir aylık elde edilebiliyor. Almanya'daki emekli olabilmek için farklı yollar bulunuyor Almanya'da emeklilikle ilgili olarak. Birincisi yaştan dolayı emeklilik, ikincisi iş gücü kaybı nedeniyle emeklilik. Birçok Türk vatandaşı Almanya'da çalışırken sağlığını kaybettiğini ve sağlığının bozulduğunu düşünüyor. Bu nedenle de iş gücü kaybı sebebiyle de emeklilik başvurusu yapılabiliyor Almanya'da.
Dul ve yetimler için de yine bağlanan aylıklar var Almanya'da. Bu kriterler kendi içerisinde farklı kural ve şartlar taşıyor tabii ki. Hepsinin çok katı kuralları var. Bu şartlar yerine getirildiği takdirde Almanya'dan emekli olunabiliyor. Almanya'daki genel emeklilik şartı şu şekilde. Ee, Almanya'da emeklilik için altmış beş ila altmış yedi yaş arasında yaşı doldurmanın yanı sıra az önce bahsetmiştik, en az bir beş yıllık altmış ay bir çalışma iş gücüne sahip olmak gerekiyor. Yine e, buna bağlı olarak farklı seçenekler altında emekli olma imkanları var Almanya'da. Uzun süre sigortalar için emeklilik bunlardan birisi. E, buradaki şart şu şekilde. Bu emeklilik türünde yaş doldurmadan kesinti yaşanarak emeklilikten faydalanılabilmektedir. Bu bağlamda altmış üç yaşı doldurmak ve otuz beş yıllık süreyi beklemek gerekiyor. Yani altmış üç yaşını dolduranlar ve otuz beş yıllık süreyi bekleyen kişiler emekliliklerinde bazı kesintiler yapılaraktan, yani daha az bir emekli maaşıyla da yine Almanya'dan emekli olabiliyorlar. Ağır engelliler için emeklilik, e, kesintisiz emeklilikle beraber altmış üç yaşını doldurmuş olmak ve otuz beş yıllık sürenin de geçmesi gerekiyor. Yine ağır engelli emekliler için daha önce olanlar da var. E, bunun da şartları biraz daha farklı. Kadınlar adına yaş üzerinden emeklilik altmış yaşını doldurma ve on beş yıllık süreyi beklemek gerekmekte kadınlar için de. kırk yaşını doldurduktan sonra on yıllık bir sigorta primi süresinin bulunması gerekiyor. Yine burada şart olarak. E, bu da önemli bir detay. Aynı zamanda dolaylı ya da e, yetim aylığıyla beraber işsizlik, yaş dolayısıyla ya da kısmi çalışanlar için de Almanya'da emeklilik söz konusu. Şimdi değerli izleyiciler, şunu bir daha hatırlatalım. Yine daha önceki yapmış olduğumuz yayınlarda bize sorular gelmişti. Almanya'da emeklilik için olağan yaş sınırı bin dokuz yüz kırk yedi öncesinde doğanlar için altmış beş. Ancak bu yaş sınırı bin dokuz yüz kırk yedi ile bin dokuz yüz altmış dört arasında doğanlar için demografik gelişmeye uyarlama ve yasal emeklilik sigortasının finansman temelini güçlendirme yasası e, kapsamında değiştirildi. Ve e, iki bin on iki yılından iki bin yirmi dokuz yılına kadar kademeli olarak altmış beşten altmış yediye yükseltilmiş ve bin dokuz yüz altmış dört sonrası doğumlular için altmış yedi olarak bu uygulanmakta. Yine tekrar etmekte fayda var. E, şu anda altmış beş yaşında olan ve yaş itibariyle olağan emeklilik sınırını dolduran ve beş yıllık prim ödeyen sigortalılar yaşlılık aylığına başvuru yapabiliyor Almanya'da. altmış üç yaşını dolduran ve otuz beş yıl hizmeti olan, yine altmış yaşını dolduran, otuz beş yıl hizmeti olan ve malul sayılan ya da iş göremez veya mesleğini icra edemez durumda olan, altmış yaşını dolduran, on beş yıl hizmeti olan ayrıca son on yıl içerisinde sekiz yıl prim ödemiş ve son bir buçuk yıl içerisinde elli iki hafta işsiz kalmış olan, yine başka bir detay, altmış yaşını dolduran, on beş yıl hizmeti olan ve kırk yaşını doldurduktan sonra on yıldan fazla prim ödemiş olan kadınlar, sigortalılar yaşlılık aylığına yine hak kazanabiliyorlar. Yine bununla beraber bazı istisnalar dışında emekli aylıkları hak kazanılan tarihten daha erken de bağlanabiliyor. Bunu bir detayını aktarmıştık. Emekli aylığının alındığı sürelerin uzaması emeklilik sigortalarına ek yük getirdiği için erken bağlanan aylıklardan kesinti yapılması yoluna gidiliyor. Buna göre altmış beş yaşını doldurmadan bağlanan emekli aylığından her ay için yüzde sıfır nokta üç oranında kesinti yapılmakta. Yaşlılık aylığının bağlanması beş yıl altmış ay öne çekilirse aylıktan yapılan kesinti yüzde on sekiz oranında yapılmakta. Bu da ciddi bir e, maaş düşüklüğüne sebebiyet veriyor. Değerli izleyiciler, sizler de Almanya'da emeklilikle ilgili soru, görüş ve düşüncelerinizi kanalımızın yorum kısmından bizlere ulaştırabilirsiniz. Biz de önümüzdeki günlerde yine konu hakkında size e, bilgilendirici videolar yapmayı düşün, e, sürdüreceğiz. Lütfen videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşünceye kadar hoşça kalın.